Lampard, Bellingham, Oblak, Marcus, De Bruyne, Bukayo Saka. Bu adam kimse, ben bunun ismini okuyamayacağım arkadaşlar. Ve abone olup like atar mısınız benim için? Phil Foden, Anthony, Jorge Jesus kartlardan biraz zor çıkıyor. Ama bende var. İşte böyle. Göstereyim. Şöyle hemen ben dizeyim. Jorge Jesus, Anthony, Phil Foden. Ee, bu kişiyi tanımıyorum. Şöyle yapayım. Bukayo Saka, De Bruyne, Lampard, Marcos, Oblak, Bellingham. Evet, böyle kartlarımı gösterdim.